Arkamdaki binaların görüntüsü çok çok hoşuma gidiyor. Buraya Kalemegdan denmesinin sebeplerinden kale hem de meydanın olmasıymış. Aynı zamanda burası o yani Orta Çağ'dan beri sosyal de bir alan. Ve birçok farklı hikaye barındırıyor içinde aslında. Burası defalarca fethedilmiş ama Osmanlı tarafından sanırım Kanuni tarafından fethediliyor. Olarak da harika bir konumu var. Çünkü hem Tuna hem de Sava Nehri'ni buradan görebiliyorsunuz. Yani direkt bu iki nehrin kesiştiği noktayı kontrol altına alabiliyorsunuz. Burada farklı hikayeler de var. Hatta bir tane aşk hikayesi varmış benim duyduğum kadarıyla. Bir tane Osmanlı subayı ile bir tane Sırp kızının yaşadığı bir aşk hikayesi. Bu Osmanlı ile Sırp kızının hikayesi şöyle: işte kuşatma döneminde bir tane Osmanlı askeri bir tane Sırp kızına aşık oluyor. Ama ailesi Osmanlı askeriyle evlenmesine izin vermediği için onlar da işte gizli gizli aşklarını yaşamaya başlıyorlar. Bir gün asker savaşta yaralanıyor. Ondan sonra buraya geliyor. Burada son bir kere bir kayanın orada, son buluşmalarını orada yaşıyorlar. Böyle bir hikayesi varmış. Bu etrafta konuşuluyormuş bu. Burası Osmanlı tarafından 1512 yılında fethedilmiş. Hatta en önemli kuşatmalardan birisi de oymuş. Hala duvarlarda falan taşlarda izlerini görebilir misiniz diyorlar. Ama ben görmedim açıkçası, neyi bahsettiklerini anlamadım yani. Burası Osmanlı'nın çok çok stratejik bir üssüymüş. Şimdi şuradan bir tane kapıdan geçeceğiz ve bu kapıdan geçince de hatırladığım kadarıyla esas savaş kalıntılarını görmeye başlayacağız. Şu an daha kalenin içinde, yani girişinde gibi bir yerdeyiz. Bu surların arkası kale. Buralarda böyle, buranın manzarası da çok güzel. Çünkü aslında yani burası Belgrad'da yüksek bir yer olduğu için rakım olarak da direkt şehrin birçok yerini görebiliyorsunuz burada. Şurada hatta bir tane ters dönmüş Coca-Cola şişesi var. <laughs> Ya onun mimarisini asla anlamıyorum neden öyle yapmışlar. Şimdi kaleye girelim. Şurada güzel bak, bu mesela bu ev bana biraz Osmanlı havasını andırıyor. Sanki Sırp, Macar mimarisi değil de, çünkü ben şeye gittiğim zaman siz onu görmediniz tabii. Ben Makedonya'dan Tetova'ya falan da gitmiştim. Orada bayağı böyle bu ne derler? Bu TRT1'de yayınlanan o Osmanlı dizilerinin çekildiği yerler gibi böyle işte bir bahçe var. Bahçenin içinde 4 tane farklı konak var. 4 konağın ortak bahçesi falan var. Yine aynı bu şekilde evler vardı orada da. Yani bu mimari aslında biraz daha Osmanlı mimarisi. Şimdi bakalım. Şurada bir tane heykel var. Size onu da göstereceğim. Onun da değişik bir hikayesi var. Evet, size bahsettiğim heykel bu. Bunun böyle daha ben net görünen bir resmini koyayım. Çünkü çok yüksekte. Büyük ihtimalle tam olarak gözükmüyordur. Bir de arkasından bakıyoruz. Ön tarafında çok çekeceğim bir yer yok. Bu zafer anıtıymış arkadaşlar. Victor Monument diyorlar buraya. Gavril Vaça diye bir adam yapmış. Ok, yay, işte kılıç falan da var orada. Bunda Balkan zaferlerini kazandıklarını temsil ediyormuş. Aynı zamanda Osmanlı'ya karşı da zafer kazandıklarını şey yapıyormuş. Gördüğünüz galiba bu Sava, bu Tuna ya da bu Tuna, bu Sava artık. Çok güzel bir manzarası var aslında buranın. Özellikle güzel havalarda böyle. Şeye benziyor ya biraz İstanbul'da. Bebek'te miydi bir kale vardı. Burası da böyle bir yer. Şurada biraz daha sanki yerleşkeler var. Burası biraz daha meydan diyebileceğimiz bir yer. Tabii biz daha kaleden yeni içeri girdik. Biraz daha içeri gidersem daha farklı şeyler görebiliriz sanırım. Diğer taraf da çok güzel. Burası da Novi Belgrad dedikleri, Yeni Belgrad denilen yer. Oradaki eski binaları da yıkıp yerine yenilerini yapıyorlarmış. Ama buranın yerlisi benim bildiğim, gördüğüm kadarıyla çok fazla Novi Belgrad'ı sevmiyorlar. Çünkü o dokusunu kaybettiği için. Normalde mesela bir tane otobüs durağı vardı. Stari Belgrad, yani şu an bulunduğumuz bölgede, şehrin eski kısmında. Orayı kapatıp ondan sonra yeni yere taşımışlar. Ben işte ilk geldiğim zaman Karadağ'dan buraya o yeni otobüs durağında indim. Ama ben de hiç beğenmedim açıkçası. Çok fazla böyle şeydi. Yavan denir ya böyle. Hani tamam okey binalar falan var ama pardon, pardon, pardon. <laughs> Bu eski Belgrad'ın dokusu, bu işte parklar. Çünkü burada ben çok fazla şey görüyorum. Park görüyorum, yeşillik görüyorum. İnsanlar köpeklerini alıp dışarı çıkarmayı çok seviyorlar. Ondan sonra işte kahve, yürüyüş falan böyle şeyleri sevdikleri için aslında Novi Belgrad bu konuda biraz eksik kalıyor. O yüzden Stari Belgrad, yani herhalde öyle diyorlardır buraya, eski Belgrad kısmı. Stari benim bildiğim kadarıyla eski demek. Daha güzel. Ben de katılıyorum açıkçası. Ben de burayı seviyorum. Yani burada koşu yapmak, koşu yapabilirsin, yürüyüş yapabilirsin. Ne bileyim kız arkadaşınla gelebilirsin. İç açıcı ve ferah bir manzarası var. Ama Sırbistan'la alakalı genel olarak şöyle bir şey var. Biz mesela dün Novi Sad'daydık. Komedi gösterisi sonrası video çekememin sebebi de bir arkadaşımızı Indiana diye bir yer varmış burada. India gibi ama India. Oraya götürdük. Oraya bıraktık ve yani Novi Sad ve Belgrad dışında hani gördüğüm bir yerde diğer şehirler şey çok küçükler, çok küçük arkadaşlar. Yani hani böyle şehir bile demezsin. Ben dün gittiğim yere hani burası şehir mi falan dedim. Evet şehir dedi. Dedim yani <laughs> siz şehir görmemişsiniz. Çünkü ya daha şehirden ziyade bir ilçe olabilirmiş bence. Yani bizde şey vardır ya, mesela şehrin merkezi vardır. Sonra etraflıca köyleri vardır. Bence o hani şehrin köyü ya Antalya, Alanya gibi olabilir. Ki Alanya bile artık şehir olmak istiyor. Eğer orası şehirse Alanya ülke bile olabilir. Öyle küçük bir yerde. Yani çok fazla şey yok. Her taraf Falan. Her taraf çok fazla gelişmediği için sadece insanlar genel olarak Belgrad'a ya da işte Novi Sad'a belki. Belgrad'dakiler Novi Sad'a, diğer her taraftakiler Belgrad'a taşınmayı istiyorlar. Çünkü burada daha fazla imkan var. Ama diğer şehirlerde yok. Ve benim bildiğim kadarıyla bu minimum wage, asgari ücret oranı Belgrad'da daha yüksek diğer yerlere göre. Diğer yerlerde çok çok düşük olabiliyor. Bazı yerlerde böyle 200 euroya falan bile düşüyormuş benim duyduğum kadarıyla. Evet, bunlar da Kalemegdan'ın içinde sergiledikleri tank mang. Bunlar gerçek mi bilmiyorum bile ya. Ama büyük ihtimalle yani <laughs> Osmanlı'dan kalma olmadığı kesin. Roketin üzerine çocuklar falan çıkıyor. Büyük ihtimalle bunları buraya şov olarak belki 2. Dünya Savaşı'ndan ya da Balkan Savaşları'ndan 1900'lerden ya da Kosova Savaşı'ndan kalma şeyleri de koymuş olabilirler. Açıkçası bunlar hakkında bir fikrim yok. Ama bir yer varmış, İstanbul Kapısı diye. Onu arıyorum şu an. Bir de Savaş Tüneli diye bir yer varmış. Şu an herhalde şeydeyiz. İki katmanda bir sur var. Yani bir içeri geçtik, bir alan var. Ondan sonra diğer tarafta da farklı bir kapı daha var. Evet. Buraya da <laughs> evet arkadaşlar. <clears throat> Osmanlı döneminden kalma basket sahası. Bildiğiniz üzere Kanuni Sultan Süleyman, Veziri Azam, Pargalı Paşa basketbola özel ilgi duyarlardı. Hatta NBA'in temellerinin atılışında da <laughs> bu gerçek, bunda linç yiyebilirim ha. Esas ben yanlış yerde yürüyorum ya. Ben neden yolda yürümüyorum ki? Çime çıkmışım. Şurada bir tane eski bina var. Ben böyle binaların nasıl yapıldığını, çatılarının falan, mimarisini falan yakından görmeyi çok seviyorum. O yüzden ona yaklaşabildiğim kadar yaklaşacağım. Bir de buraya hayvanat bahçesi koymuşlar içeriye. Ama bu değil, burası şey. Süs dinozorlar falan şey yapmışlar. Ya arkadaşlar yani burayı olabildiğince turistik bir hale getirmeye çalışıyorlar. Çünkü ya buradan para kazanmak istiyorlar. Burada bir ton işletme var, müze var. Ondan sonra şehre daha fazla turist çekmek istiyorlar. Çünkü aslında Sırbistan'ın ekonomisi baktığımız zaman çok çok da iyi değil. Ki turizmde bence para kazanmanın çok güzel yönlerinden bir tanesi. Hem lokal insanlar para kazanıyor, hem Airbnb yapanlar para kazanıyor, hem marketin para kazanıyor. Her direkt çok güzel bir gelir kaynağı. Burada da uğraşmışlar. Daha yaratıcı olabilir miymiş? Bence olabilirmiş. Osmanlı'dan kalma bir tane kaleye dinozor koymanın <laughs> çok da bir mantığı yok. Yani onun yerine Yeniçeri figürü koysa ya da ne bileyim asker falan koysa daha çok dikkatimi çekerdi. Ya burada dinozor ne alaka amına koyayım?
Ya burada mesela spor kompleksleri falan da koymuşlar. Bunları da neden koyduklarını bilmiyorum. Bir ton sorguladığım şey var. Ha, şurada mesela Symbol Gate Military Museum diyor. Victor. Ama bilmiyorum. Bence yaptıkları çalışma çok çok başarılı değil. Mekan çok güzel. Mekan gerçekten güzel. Kale havasını alıyorum. Surlar güzel gözüküyor. Yani belki bir restorasyon falan yapmışlar. Belli, dökülmüyor yani. Mesela Türkiye'de birçok antika var. Ben İzmir'de yaşıyorum. Yaşıyordum. Artık Antalya'da yaşıyorum da. İzmir'de yaşarken mesela benim bulunduğum yerde bir ton abi şey vardı. Roma'sından Bizans'ına bilmem nesine ilk çağında antikalar falan var. Ya abi amfitiyatroda biz işte saklambaç oynuyoruz falan, öyle yerler yani. Hani kimse daha bilmiyor bile. Ormanın içinde falan amfiteyatro var. Kim bilir kaç yıllık. Eski taşlar falan. Çevir abi orayı. Yap bir tur falan, bir şeylerle ilgilen ama bizde biraz daha şey. Tabii bu konuda yine çok iyiyiz. Hani bunlardan falan daha iyiyiz de. Neden daha iyi olmayalım abi? Eleştiriyi kesmemek lazım. Şimdi şey olmasın. Hak geçmesin. Ama daha iyi olabiliriz. Benim bir Davut abim vardı. Bu videoyu izliyorsa ona selamlar. Her zaman şey düşünürdü. Nasıl daha iyi olabiliriz abisi? Nasıl daha iyi olabiliriz? Yani bizim de sürekli olarak bunu düşünmemiz lazım. Nasıl daha iyi olabiliriz? Nasıl daha iyi yapabiliriz? Bir de mesela bizim ülkede şey sıkıntısı var. Kıstaslarımız yanlış, anladın mı? Hani Suriye'ye göre tabii ki de daha iyi olacağız ama. Ya da bilmem, Sırbistan'a göre tabii ki daha iyi olmamız gerekiyor. Abi kim en iyisi kim? Amerika mı? Kıstasımız Amerika'dır abi. Yoksa aksi takdirde sittin sene gelişemeyiz. Yani kendimizi avuturuz. Avutur avutur uyuturuz işte. Zaten uyutuyorlar bizde. Yani Kalemegdan genel olarak böyle bir yer. Yani girip içerisinde yürüyebileceğiniz çok fazla açıkçası bir şey yok. Ama doku olarak güzel, canlı tutmuşlar. Bakmışlar açıkçası. Ve o yüzden kesinlikle eğer hani bu taraflara geleceksiniz, ya buraya gelmenizi tavsiye ederim. Genel olarak Sırbistan'a gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü hem vizesiz hem de yani gezip görebileceğiniz yerler açıkçası var. Ve şey, ben çok şey hoşuma gidiyor. Mimari çok hoşuma gidiyor ve burada mimari gerçekten farklı. Hani farklı bir şeyler görmek istiyorsanız benim gibi buraya gelebilirsiniz. Hatta daha da mesela Novi Sad'daki şeyleri gördüyseniz, mimariyi falan gördüyseniz Novi Sad'a da gidebilirsiniz. Orası da, oranın evleri bambaşkaydı buraya göre. Orası biraz daha gotik falan dediğim gibi. Açıkçası Sırbistan bence gezilip görülebilecek. Yaşanılır mı? Yaşanılır, neden olmasın? Çok eğlenceli bir yer. Nüfusun 2 milyon olmasına rağmen yani dolu dolu bir 2 milyon.
Burada ramen yemeye geldim. İlk defa ramen yiyeceğim. Şefimiz Japonya'nın bağından kopup gelmiş. Evet. Sen de mi? <laughs> Sabina da Türk çıktı ve burası tamamen aslında Türklerle dolu bir ramenciymiş. <laughs> Merhaba. O da burada. Sen ne kadar süredir buradasın? İki, daha kalmayı düşünüyor musun? Artık Belgrad'da olacak mısın? Bence çok güzel ya. Evet. Evet. Hem sakin hem yani çok farklı. Nasıl anlatayım bilmiyorum da. Ben de beğendim. Evet, şimdi Google'dan anladığım kadarıyla bunu buraya yerleştiriyorum. Bunu şu elimle tutuyorum ve evet. Mi. Bakalım. Böyle lan kaçıyor bu amına. Evet, ramenimizi yedik, paramızı ödedik. Biraz pahalı bir restorandı. Yani yaklaşık ben ne kadar ödedim? 1800 dinar falan ödedim. Şimdi ne yapalım? Yemeğimizi yedik, sigara falan içme. Böyle kahvelik bir yer olabilir aslında ya. Ya da kahve ya da bir bira, pub. Öyle bir yer arayacağım. Hem de bu GoPro'yu şarj takarım. Bir tane shot bara geldim. Adamların kendi yerli rakıları varmış. Bunu da yiyorum. 47 derece falanmış. Abi tadı çok kötü ya. Bizim yani bana diyor ki sizin de ülkenizde rakı var diye. Ama bizimkilerle karşılaştırdığın zaman bunlar bok gibi. Sorry. Şimdi biz Skadarlija'ya geldik. Ben burada bir arkadaşla tanıştım hostelde. Adı da Ekim. Bedrettin. Evet. Bedrettin Ekim, aynen. Bedrettin Ekim acıkmış. O yüzden Skadarlija diye bir tane cadde var burada. Bayağı eski. Güzel restoranların falan olduğu. Bedrettin orada yemek yiyecek. Şimdi bir tane gece kulübü bulduk. Pazar günü de açık olan. Ona gideceğiz. KT Grad diye tramvaya bindik, böyle eski bir tramvaya. Biz durağı kaçırdık. Oraya cam. Durmadı. Bizim durakta durdu, kapıyı açtı gitti ondan sonra. Kapıyı açtı, kalktık, inmeye çalışıyorduk. İnemeden kapıları kapattı geri. Biz şimdi yine ters istikametten aynı otobüse bineceğiz. Ondan sonra bu sefer ama Brankov'da durmayacağız. Nerede duracağız? Ekonomide duracağız değil mi? Ekonomide duracağız. Bedrettin kıvrak zekasıyla olaya el attı. Bayağı galeriymiş. Hey, can we just look around? Normalde biz konsere geldik ama konser saat 6.30, 8.30'da başlayacakmış. 2 saat boş vaktimiz var. Manzaraya baksana. Çok güzel manzara var. Şimdi burada 2 saat boyunca yapacak bir şey bulmamız gerekiyor. Benim kameramanım olmak ister misin? Tamam. Oha, ilk defa beni çekiyor.
Oh.
Oh yeah, that's the office. Nothing interesting to see there.
Can I just put my hand inside?
Non-workers are not supposed to come in. Sorry.
Evet. Ben kendimin kamera açımı ayarlayayım. Okey. Şimdi 2 saat boyunca burada ne yapacağız? <laughs> Dış ses olarak sen ne diyorsun bu konuya?
Yani ortama bakılırsa en fazla içki içebiliriz.
Ya ama altta daha açmamışlar içki içme yerini.
Bu büyük bir sorun.
Evet. Şey yapabiliriz. Planlarımızdan bir tanesi şey olabilir mesela. Sahilde bunun gibi başka bir mekanda bulup böyle birkaç bira içebileceğimiz ya da böyle çerez merez bir şey yiyebileceğimiz bir yer bulabiliriz. Ondan sonra gelir konsere bakarız. Müzik sararsa burada takılırız. Ortam güzelse. Hiç sarmazsa kayarız.
Mantıklı duruyor.
Mantıklı değil mi?
Evet.
Oğlum çok ilginç lan. Hep ben kendimi çektiğim için. Diyorsun. Şimdi burada Balkan baklavaya geldik. Abimiz baklava yapıyor.
Bas bir daha.
Oo, iyi gözüküyor ha. Yıldır açık.
11.
11 ha.
Hı hı.
Bu gazetedekiler sizsiniz galiba.
Hı, o eski dükkandan kalan fotoğraflar da var orada. Toplamda 20 yıl yaklaşık.
Ha. Allah bereket versin abi size.
Allah razı olsun abi.
Ha, gidelim mi? Nasıl, güzel mi?
Evet. Güzel.
İyi akşamlar. Ama Ekim bir şey söyleyeceğim birader. İçerisi leş gibi ter kokmuyor mu? Ne kokuyor amına koyayım öyle ya.
Amonyak.
Havasızlıktan bak var ya, yemin ederim. Arada nefesimi falan tutuyordum. Adam yanımda, ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani artık abi bakla yufkayı açarken kan ter içinde mi kaldı? Genel olarak bu dükkanın kokusu mu böyle bildiğin yani koyun kokuyor amına koyayım içerisi. Ne kokuyordu öyle ya? Ya baklava kesin güzeldir bak, ona inanırım. Hani böyle yenmeyecek bir şey olduğuna da inanırım da o koku neydi amına koyayım? Kapatalım. Biz normalde konsere gidecektik ama inanılmaz derecede pahalıydı. 3000 dinardı, yaklaşık 25 euro falan yapıyor. Ve gruba da baktık. Neydi adı? Crime and City Solutions diye bir grup. Gençken iyilermiş ama artık yaşlılar. Ve hani aha geçebiliriz aslında. Şu anda yumurtalar var, kırılacak diye korkuyorum. Ama artık haydi bre.
Geçemeyiz. Geçemeyiz.
Ama artık yaşlı oldukları için falan eski bir grup yani. Hani normalde çok iyi bir şey olsaydı yine o parayı verirdik de vermeyelim o parayı dedik ve bir yerde kahve içtik. Ondan sonra Knez Mihailova'da çok güzel bir ceket baktım. Hatta şuraya da koyuyorum fotoğrafı. Eğer al diyorsanız yorum yazın. Ama ben bu videoyu attığımda büyük ihtimalle almış olurum diye düşünüyorum. Bu kadar. Şimdi de evimize gidiyoruz. İyi geceler.